Nasıl? Beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse şimdi yapım aşamalarını hep birlikte inceleyelim. Önce yapma nedenimi size açıklayayım. Bizim buralarda ateş yakmak biraz problemli. Ee, sürekli yağış alan nemli bir bölgede yaşıyorum. O yüzden ateş yakmakta zorlanıyordum. Yaktığım ateşi de yerden biraz yükseltmek için böyle bir şey geldi aklıma. Böylece hem ateşi yerden yükseltmiş olacaktım, nemle bağlantısını kesmiş olacaktım. Hem de etrafında oturup güzelce kahvaltımızı yapabileceğimiz, yemeğimizi yiyebileceğimiz bir buluşma noktamız olacaktı. Önce ateş kuyusunu sağlam bir zeminde oluşturmak için bir temel yapmak istedim. Bunun için eski tahtalarımı da değerlendirmek amacıyla bir yirmi beşe bir yirmi beş bir kare oluşturdum. Daha sonra bu kareye kırk beş derecelik küçük tahtalar da ilave ederek sekizgen bir yapı oluşturmuş oldum. Hazırlamış olduğum bu kalıbı ateş kuyusunu yapacağım yere taşıdım. Öncelikle teraziye getirdim. Tamamen düz olmasını sağladım. Su terazisiyle yaptığım bu işlemden sonra etraftaki taşlarla fazla beton gitmesin diye doldurdum. Elimdeki mevcut kum ve çimentoyu kullanarak harcımı yoğurdum ve tüm malzemeyi kalıbın içine boşalttım. Kenarlarda taşma olacak yerleri de kapattım. Ancak o gün elimdeki malzemeler tamamen kalıbı doldurmaya yetmemişti. O yüzden bütünlük sağlaması için içine birkaç parça demir koydum ve betonun üstünü çizdim. Sonradan aldığım kum ve çimentoyla da gerekli ilave harcı yoğurdum ve üstünü düz bir zemin oluşturacak şekilde düzelttim. Böylece ilk beton aşaması bitmiş oldu. Kolay kesilebilir ve düzenlenebilir olduğu için Ytong gaz betonlarla yapmak istedim. Ateş kuyusunun yüksekliğini kendi isteğim doğrultusunda belirledikten sonra buna uygun Ytong sayısını belirlemek amacıyla ufak bir hesap yaptım. Gördüğünüz görselde bunun detaylarını bulabilirsiniz. Betonun kurumasını beklerken bir yandan artık gaz betonlarımı kesme aşamasına geldim. Daha önce projede belirttiğim şekilde en az zayiatı verecek şekilde çizdiğim gaz betonlarını görmüş olduğunuz testereyle güzelce kestim. Bütün yutonglarımı, yani gaz betonlarımı bu şekilde zahmetsiz bir şekilde kestim ve hazırladım. Bir iki gün sonra beton tamamen kuruduktan sonra kalıbın kenarlarını söktüm ve düzgün bir şekilde alt kaidenin oluştuğunu gördüm. Hazırladığım yutongların bir daire etrafında dizilmesini sağlamak için yaptığım kaidenin merkezini buldum. Bunun için köşegenlerden ip çektim. İplerin kesişme noktasını yaklaşık merkez olarak kabul ettim. Bu merkez noktasına bir çivi çakarak ip ve kalem yardımıyla basit bir pergel oluşturdum. Bu şekilde yutongların uç noktalarının değeceği daireyi çizmiş oldum. Gaz betonları da yerleştirmeden önce asistanımla birlikte bir deneme yapmış olduk. Ben havalandırma deliği de bırakacağım için gaz betonları kendi yapıştırıcısıyla değil de bir harçla birleştirmeye uygun buldum. Normal bildiğimiz şaşırtmalı usulle aralarına harç sürerek, tabanına ve üstüne de harç sürerek birbirlerine kaynaştırdım. En üst kısımda Havalandırma delikleri için tahta bıraktım. Yalnız daha sonra en üstteki havalandırma deliklerinin çok da gerekli olmadığını düşündüğümden ve üst kısımdaki yutongların birbirine daha iyi tutunması için aradaki boşlukları da doldurdum. Harçla birleştirdiğim yutongların birbirine iyice kaynaşmasını, tutunmasını ve kurumasını beklerken üst kapağı oluşturmaya başladım. Ben ağır bir kapak istiyordum. Çünkü bulunduğumuz yer biraz rüzgarlı. Rüzgardan etkilenmesini istemiyordum. Bu nedenle iki tane ana tahta üzerine gene eski ve atıl durumda olan tahtalarımı belli ölçülerde keserek çakmaya başladım. Çakma işlemi bittikten sonra gene dairesel bir çizgi çizip fazlalık kısımlarını testere yardımıyla kestim. Bir sonraki aşamada ise eskice tahtalar kullandığım için arada kalan boşlukları silikonla doldurdum. Tamamen kuruduğundan emin olduğum gaz betonlar en son bu şekli almıştı. Beyaz boya ile önce ilk katı, ardından ikinci kat boyasını attım ve gördüğünüz gibi pasta kıvamında bir görüntüye ulaştı. Asıl amacımız olan, yani ateşi yerden yükseltme hedefimize ulaşmak için gene elimizde bulunan malzemelerden birini kullanarak, yani bir varil kapağını kullanarak ona üç tane ayak çaktık, daha doğrusu kaynattık ve ateş kuyumuzun içinde denedik. Sorunsuz bir şekilde girip çıktığından emin olduktan sonra alttan hava alabilmesi için birkaç noktadan deldik. Daha sonra bu deliklerin sayısını da arttırdım. Kapağımın tüm işleri bittikten sonra onu kırmızı renge boyattım. Da üstüne beyaz noktalar koyup onu bir mantar şekline dönüştürmeyi düşünürken bir yandan da onu uğur böceğine dönüştürebilir miyim diye düşündüm. Ve bunu Instagram'da bir anket haline dönüştürdüm. Gelen oyların çoğunluğu mantar şekli üzerine yoğunlaşmıştı. O yüzden kızımla birlikte dairelerden oluşan şablonlar yaptık ve bunları yapıştırıp içlerini beyaza boyattık. De altı beyaz üstü kırmızı benekli bir yapıda olduğu için adını da kızlarım dev mantar olarak belirlediler. Ve işte bu da ilk ateşimiz. Daha sonra kapağı daha rahat alıp indirebilmek için üzerine iki tane de kulp taktım. Böylece kızlarımın deyimiyle dev mantar amacıma uygun, beklediğim bir şekilde sonuçlanmış oldu. Şekli şemalinden daha önemlisi kızlarımla ve yeğenimle beraber başında oturup kahvaltı yapabilmek oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere.